yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş, Sibel Eraslan, Star Gazetesi, Pax Ottomana, Osmanlı Barışı. Geçtiğimiz haftalarda sosyal medyada Yavuz Sultan Selim Han'la ilgili tarihi olmaktan çok politik kaygılarla yürütülen bir tartışma epey gündemde kaldı. Tarihçi olmamakla birlikte bendeniz de belli yaşın üstündeki herkes gibi tarihle ilgilenirim, okumayı severim. Bir edebiyatçı olarak da tarihi toplumlara ilham veren büyük bir geleneğin, hatta medeniyetin bir parçası, formu olarak görür, okur ve değer veririm. Tarih elbette politik bir okumaya tabi tutulabilir. Ne ki bu takdirde gerçekler değil, algılar ve algı mühendislikleri girer devreye. Bu yüzden tarihi anlık reflekslerimiz üzerinden değil de geniş bir medeniyetler atlası içinde okursak şayet bütüncül bir anlam kazanacağını düşünürüm. Böyle düşünmeyi biraz da Braudel'dan, Mircea Eliade'dan kapmış olabilirim. Onların tarihe ve insana bakış medeniyetleri veya gelenekleri kof şekilde çarpıştırmak değil, zamanlar arasından süzülerek gelen bütünlüğü kavrayabilmeye yöneliktir çünkü. Anadolu coğrafyasında elbette pek çok savaş, çarpışma, çatışma yaşana gelmiştir. Lakin en uzun süreli olarak bu topraklarda hüküm sürmüş Osmanlı Devleti, devlet yönetimi adına her ne kadar bazı kısımları sentez de olsa adeta başlı başına bir paradigma kurmuştur. Adı üzerinde imparatorluklar cihansümüldür. Yani dünyanın küçük bir özetidir onların yapısı. Ulus devletler gibi opak değildir imparatorluklar, gözeneklidir, heterojendir, çoğulcu bir yapıya, çoklu etnisiteye dayalıdırlar. Bu binbir farklı desen, ses, dil ve kültürü muhteşem bir harmoniyle yönetebildiği için de Osmanlı en uzun soluklu imparatorluklardan olmuştur. İstanbul hayranı seyyah Lady Montagu, İstanbul'u ve hasreten Beyoğlu'nu Babil Kulesi'ne benzetir. Türkçeden Fransızca, Arapça, Kürtçe, İtalyanca, Almanca, Boşnakça, Arnavutça, Rumca'ya kadar pek çok dilin bir arada konuşulduğu ve herkesin birbirini anladığı, hayatına saygı gösterdiği garip bir şehir tecrübesidir onun için Müslüman İstanbul. Evet, Müslüman İstanbul. İçinde her ne kadar Yahudisi, her türlü mezhep ve tarikatıyla Hristiyanı, Müslümanlarınsa her mezhebi, her tarikatıyla sanki ikinci Kudüs gibidir. Bu geniş popülasyonda Ehl-i Beyt soyundan gelen şerifler ve seyitlere ayrı bir hürmet gösterilir. Onların defterleri ayrı tutulur. Maaşları, askerlik işleri, vergi ödeme işleri gibi konular sadece onlara mahsus kılınmıştır. Ayrıca Acemler denilen Şia mensubu insanlar da aynı barış şehrinde bir arada yaşamaktadır. Benim çocukluğumdaki İstanbul, yukarıda çizmeye çalıştığım o büyülü ve kendine özgü selameti taşıyan büyük geleneğin son kırık parçacıklarını taşırdı. Braudel buna Pax Ottomana der, Osmanlı Barışı. Kudüs'te de bu yaşanmıştır Osmanlı idaresi boyunca. Üç dinin temsilcileri de iç içe, yan yana kavga etmeden asırlarca yaşayabilmişlerdir. Bugünse ne yazık ki oluk oluk bebek kanı akıyor mukaddes Filistin diyarından.
Tam da bugünlerde barış müzakerelerini konuşurken Osmanlı Barışı üzerinde cidden zihin yormamız icap ediyor. Yavuz Sultan Selim bu büyük Osmanlı Barışı paradigmasının önemli aktörlerinden birisidir. Evet, yaşadığı devir büyük savaşların, fütuhatlarına ve bozgunların yaşandığı bir dönemdir. Bu büyük fetretlerin arasından bir medeniyetin kaidesini kurabilmiş olabilmek elbette kolay değildir. Büyük Osmanlı Sultanı Yavuz'u tarihin dışında bırakmak, yokmuş gibi davranmak, negatif algı çalışmalarıyla şeytanlaştırmaksa kimsenin harcı değildir, olamaz. Yavuz Sultan Selim Han'ın tarihe derin izler bırakmış bir hatırası ile yazımı bitiriyorum. Yavuz Sultan Selim Han, Çaldıran Seferi'nde Şah İsmail'i ve ordusunu bozguna uğrattı. Ardından Yavuz Selim Han şehre girdi. Tebriz'deki tüm ilim ve sanat ehlini huzuruna davet etti. Kur'an-ı Kerim kıraatinde edasının güzelliği ve Davudi sesiyle meşhur olan Hafız Mehmet Yakub'u işittik. O da burada mıdır yoksa vefat eylemiş midir bilmeyiz. Şayet sağsa okuduğu Kur'an-ı Kerim'i dinlemek isteriz dedi. Derhal huzura davet edildi. Onun okuyuşunu dinleyince sultanın hayranlığı daha bir arttı. İstanbul'a dönüşte kendisini başkente davet etti ve yakın dost meclisine dahil etti. Hafız Mehmet Efendi'nin vefatından sonra Hafız'ın Hasan Can namındaki oğlu Yavuz Sultan Selim Han'ın en yakın sırdaşı ve sohbet yoldaşı oldu. Hasan Can Hazretleri Çelebi kişiliğiyle Yavuz'un adeta nefesi gibi olmuştur. Hayatının sonuna kadar Yavuz Sultan Selim Han'a refakat etmiş, hizmetinden ayrılmamıştır. Sultan son dönemlerinde kendisine bir haller geldiğini ve bunun acep ne olduğunu sormuş. Hasan Can Efendi de Allah Teala'ya yakın olma zamanıdır sultanım diye cevap vermiştir. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim Han gürleyerek ya sen bizi şimdiye kadar kime yakındır zannediyordun bre diye çıkışır. Hasan Can Efendi sultanın vefatından son derece müteessir olmuş ve hayatında bundan sonra bir daha asla gülmemiş, neşelenmemiştir.